Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Bu videomda sizinle çok güzel, çok da kolay bir model yapacağız. Modelime başlamadan önce yazmamın renk numarasını ve markasını söyleyeceğim. Ardından iplerimin renk numaralarını, markalarını, tığımı, tığlamamı hepsini sizinle paylaşıp sonrasında ise oyamın yapımına geçeceğim ve videonun sonunda da oyayı ütülü bir şekilde üç parça halinde göreceksiniz. Şimdi hep beraber başlayalım. Yazmamın rengi buğday, kodu beş yüz on iki, markası da Cenk. Yine aynı şekilde ipimin numarası da beş yüz on iki. Biliyorsunuz ki Cenk markaların renk numaralarıyla aynı renkteki iplerin renk numaraları altın başaktakilerin aynı. İkisinin numarası da beş yüz on iki. Böyle bir ipim var. Bu da beş yüz elli iki leylak. Bir de böyle bir rengim var. Bunu da yazmış mıyım? Evet, bu da dört yüz altmış beş oluyor altın başakta. Bunlar altın başak değil ama altın başakta aynı rengi dört yüz altmış beşte bulabilirsiniz. Tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanıyorum. yirmi iki numarada kullanabilirsiniz. yirmi bir numara biraz daha kalını. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna Oya Sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Eğer videonuzda altyazı varsa sağ üst köşede C C yazan yere tıklayıp altyazıyı kapatabilirsiniz. Aynı zamanda görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız yine sağ üst köşeden görüntü ayarını en yükseğe götürebilirsiniz, getirebilirsiniz. Sizin için en yüksek kalitede ve yakın çekimde e, videolar çekmeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Sizler de bundan faydalanın. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Tığıma şöyle bir defa doladım. Tığ battımdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ilmeklerimi tığımdan çıkardım. Üçlü bir trabzan yapmış oldum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolandım ve kapattım. Buraya bir tomurcuk yapmış oldum. Araya da bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. bir, iki, üç seferde tığımdan çıkardım. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Bir defa doladım, sıradakine batıyorum. Yine bakın bir, iki, üç seferde tığımdan çıkardım.
dört zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Bu işlemi aralarda sekiz defa yapıyorum. Başlangıçta bir tane bile yapsanız yeterli. Bir defa doladım tığıma, sıradaki tığ battısına girdim. bir, iki, üç seferde çıkardım. Buna hiçbir şey yapmayacağım. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Bir sonraki tığ battısına giriyorum. Yine üç seferde tığımdan çıkardım. Buna dört zincir çekip bir tomurcuk yapıyorum. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradakine geliyorum. Yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Evet, bakın böyle bir görüntü oluştu. Şimdi yedi tane sıkı bir şekilde zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çevirdim oyamın tersini. Buradaki boş trabzanıma batıyorum. Buraya kapattım. Çevirdim ön yüzü. Hemen şöyle yapmış olduğum zincirime bir sık iğnesiyle giriyorum. Buraya bir tane köprü yaptık. Şimdi on iki tane zincir çekiyorum. Sıkı bir şekilde. Evet bakın sımsıkı bir şekilde on iki tane zincir çektim. on iki zincirimi yuvama kapatıyorum. sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada tığımdan çıkardım ilmeğimi. Şöyle bakın. Buradan giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Şöyle bir tane zincirim kaçtı. Onu da düzeltiyorum. Bakın aldım buradan ilmeğimi. Buradan geçirdim. Bir de böyle bu aradan geçiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buraya batıyorum. Buraya bir tepe oluşturacağım şimdi. Kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yuvama girdim. Kapattım. Şunları şöyle bir araya toplayalım. Evet bakın böyle oldu. Şimdi aynısından bir tane daha yapacağız. on iki zincir çekiyoruz. on iki zinciri yuvama kapatıyorum. Sonrasında sekiz zincir çekiyorum.
Burada bıraktım bakın. Buradaki on iki zincirimden giriyorum. sekiz zincirin ilmeğini alıyorum. İçinden geçtim. Bir de bu aradan geçiyorum. Kapattım. dört tane zincir çekiyorum. dört zincirimi buraya kapatıyorum. Tekrardan sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirimi buraya kapatıyorum. Yanına da bir sık iğne yapıyorum. Başlangıçta da yapmıştık sık iğne. Sonrasında buradaki aşağı iniyorum. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, bir tomurcuk. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. E, bu tomurcuklu trabzanları ben sekiz tane yaptım arada. Videonun sonunda bunu göstereceğim zaten ama şu anda devam etmeyeceğim. Hemen şöyle üç tane yapıp bırakacağım. Evet, şöyle oyamızın alt kısmını gösterelim. Bakın böyle oldu. Şimdi hemen üst kısmını da göstermek istiyorum. Videonun sonunda da büyük bir parça olarak göreceksiniz zaten. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Burası yazmamızın ön yüzüydü. Çevirdim şöyle arka tarafı. Köprüyü arkadan doğru kuracağız. Burada dört zincirlik yuvalar yapmıştık. dört zincirimden girdim. Buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Buraya geldim. Diğer köprü, diğer tomurcuğa bağladım. bir, iki, üç zincir çekip ön yüzü çevirdim. Tığıma iki defa doladım. Zincirimin altından girdim. Önce bir, iki, iki, iki şeklinde dört seferde tığımdan çıkardım. iki defa doladım. bir, iki, üç, dört seferde e, tığımdan çıkardım. Baştaki zincirle beraber üç tane trabzan oldu. Devam ediyorum aynı şekilde. dört oldu bakın. beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum.
Bir de ben buradaki ipi şöyle iç tarafa saklıyorum. Tekrardan bir, iki, üç zincir çektim. iki defa doladım. Yine iki defa doladığımı dört seferde tığımdan çıkardım. iki oldu. Trabzanlarım aynı şekilde devam ediyorum. üç oldu. dört oldu. beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum. Bir tane daha yapıyorum. üç zincir çektim. iki defa doladım. iki oldu. üç, dört, beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, şimdi elimizden çıkmış halini görelim. Böyle oluyor. Şimdi ben bunun yanına devam edeceğim arkadaşlar ve ütüleyip size göstereceğim. Evet, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Bakın arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaptıktan sonra bir boş, bir dolu, bir boştan geri dönüyorum. Böyle oluyor. Ee, yani yaparken çok güzel olacağını düşündüm ama benim gözüme pek hitap etmedi. Şu alt taraf biraz bana kalabalık gibi göründü. Ee, tabii ki beğenen de vardır. Bu şekilde bir model denemek istedim. Ee, İnşallah sizler beğenmişsinizdir. Ben çok beğenemedim açıkçası. Böyle, e, önceden hazırlamadığım bir model oldu. Hemen videoda sizinle birlikte yaptım. Nasıl olacağını ben de merak ettim. Ee, ama, e, bilemedim. Bana çok hitap etmedi. Beğendiyseniz yaparsınız. Beğenmediyseniz sizlere de fikir olsun. Alt kısmı böyle yapıp üst kısma farklı çiçekler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da alta farklı çimen, üstü farklı da yapabilirsiniz. Bunların hepsi birer fikir olur diye düşünüyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.